Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Hepinize merhabalar tekrar. Ekipmanlarımı tanıtarak başlamak istiyorum. Paslanmaz Fridour 5.8 bir usturam var. Bugün tıraş olacağım. Sabun olarak yine Martin de Candre'nin Fougere tıraş sabunu. Fırça olarak da Sentetik Il Pellegrino. Hacı demek İtalyanca. Pis porsuk Ümit arkadaşımın hediyesi. Köpürtmüştüm zaten. 1,5 günlük bir sakalım var. Duştan yeni çıktım. Dolayısıyla yüzüm hazır zaten. Ben genellikle duştan sonra tıraş olmayı seviyorum. Hem sakallar yumuşamış ve temizlenmiş oluyor. MDC'nin yine güzel köpüğü hemen kendisini belli etti zaten. Kokusu da çok değişik bunun. Ot kokusu tabi. Fougere bir eğrelti otu diye geçiyor sanırım. Tabii eğrelti otu kokusu değil. Daha başka alt notaları, orta notaları var ama ben koku konusu uzman olmadığım için bir yorum yapamayacağım. Evet. Usturaya başlayalım. Stroplamıştım bunu. Bilemesini bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Biraz da o yüzden acemilik var. Ustura acaba keskin mi değil mi? Bakalım, bismillah. Evet. Çok kötü değil. Takılmadı. Bilmiyorum, videoda inşallah iyi çıkıyordur. Tıraşı güzel. Belki pasta isteyebilir ustura. Sakal kenarlarını usturayla düzeltmek çok güzel oluyor. Burayı alamadım. Çok konuşamıyorum. İkinci perdeyi alırız. Gerdirmem lazım. Ustura tıraşına dikkat edecek en önemli husus cildi gerdirmek ve çok ara vermeden tıraş olmak. Yani bir haftalık tıraşta ustura biraz zorlanıyor. Ama her gün tıraş olursanız usturayla tıraş, çelik usturayla tıraş daha rahat oluyor.
Evet. Birinci perdemiz bitti. Yıkamadım, üzümü çok. Tekrar kapatıyorum. Usturanın sesini herhalde duydunuz. Çatır çatır kesiyor bu da. Ama sanki dediğim gibi bir pasta ya da kromoksitle ağzı inceltmesinde ağzı tekrar bilemekte fayda var gibi gözüküyor. Lupla baktım dün akşam. Fena değil ağız. Düzgündü. Evet, güzel kesmiş. Şöyle biraz dik aldım ama çok bastırmadım. Bir de boynumu tersten alırsam herhalde yetecek. Evet. Artık korkusuzca 3 perde yapabiliyorum. Sadece boynumu tersten almak temiz bir tıraş verecek.
Yandan almıyorum çünkü biraz takılır gibi oldu. Tekrar çıkış yönünde alıyorum sakallarımı. Evet. Buralarda XTG yapabildim. Da gerek yok. Evet, sakalım bitti sayılır. Evet, tıraşımızı bitirdik. Yüzümüzü yıkadık. Şimdi aftershave olarak Theyers'ın Cadı Fındığı Toniği. Orijinal. Bunun şap sürdüm biraz önce. Video kapalıymış. Şuralarda hafif tahriş etmişim. Bu da zorladığım için. Bir de ustura dediğim gibi nasıl bilendiğini bilmediğim bir usturaydı. Ama gene de güzel ve keyifli bir tıraş oldu. Seyrettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Forumumuza bekleriz. Tıraşkeyfi.com. Herkese sıhhatler olsun. Selam ve sevgiler. Hoşça kalın.